54 numaralı kurban sahibi.
Kurban Bayramı'nın ilk gününde Sancaktepe Belediyesi'nin kurmuş olduğu kesim noktasında kurban kesen vatandaşların kurban telaşı vardı. Sancaktepe Belediyesi'nin teknolojik olarak hazırladığı kesim merkezinde 70 profesyonel kasapla sırası gelen vatandaşların kurban kesim işlemi gerçekleşti. Her 5 dakikada bir kesilen kurbanlar hijyenik olarak parçalanıp poşetlendikten sonra sahiplerine teslim edildi. Öte yandan ikiz olarak dünyaya gelen ve aynı anda kurban edilen kurbanlıklarsa alanda dikkat çekti.
İkisini bir mi aldı sahibi yoksa?
İkisini de bir aldım sahibinde.
İkisini bir aldı.
Evet, ikisini sahibinde bir aldım. İkisi de kardeş.
Nasıldı bu seneki piyasa?
Çok güzel, çok güzel. Allah'a çok şükür, çok güzel. İyi sattık. Kurban Bayramı 15 gün kala geldik biz.
15 gün.
Evet.
Kaç hayvanla geldik efendim?
25 olsun bir düğene geldim ben.
26 baş hayvanla geldiniz.
Evet, evet.
Ve hepsini sattınız.
Hep sattık Allah'a çok şükür. Çok şükür. Çok memnunuz. İyi sattık.
Belediyenin size sağladığı imkanlar, olanaklardan memnun muyuz?
Allah belediyemizden razı olsun. Her şeyde bize yardımcı oldular. Yardım ettiler. Her şey dört dörtlük. Çok güzel.
Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü kurban kesim noktasında vatandaşlarla bayramlaştı. Belediye olarak kestikleri kurban etinden yapılan kavurmayı vatandaşlara ikram ettiklerini ve yoksul ailelere de kurban eti gönderdiklerini ifade eden Döğücü şunları söyledi.
Sizlerin, bütün İslam aleminin, memleketimizin, milletimizin, Sancaktepe'nin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Rabbim bizlere böyle maskesiz, mesafesiz, yine büyüklerimizin ellerini öpebileceğimiz, kucaklaşabileceğimiz bayramları tez zamanda nasip etsin inşallah diyorum. Bugün bizim hizmet verdiğimiz, vatandaşımıza hizmet verdiğimiz kurban kesim alanındayız. Buraya Anadolu'nun çeşitli yerlerinden hayvanlarını satmak isteyen vatandaşlarımız geldiler. Sancaktepe'den, diğer ilçelerimizden gelip kurbanlarını alanlar oldu. Biz bu satış alanının yanına bir de bu sene kesim tesisi kurduk. Çok modern, çok hızlı bir şekilde işliyor. 70'in üzerinde kasap çok hızlı bir şekilde raylarla gezen hayvanı size etiyle, et olarak, pay olarak teslim ediyor. Böyle bir kolaylık sunuyoruz. Hijyenik, güzel ortamlarda yapıyoruz. Biz de tabii biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda bizim adetlerimizde hemen kurban kesilir kesilmez kavurması yapılır, yenir. Biz de vatandaşlarımızla bu bayram sabahında belediyemiz olarak kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kavurma yaptık bir kısmını. Bir kısmını ihtiyaç sahibi ailelere paketledik, gönderiyoruz şimdi. Kavurmayı da burada vatandaşlarımızla beraber tadına bakalım dedik. Kurban paylaşmak, kardeşlik ve yakınlaşmak demek. Biz Her zamandan çok daha fazla birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, paylaşmaya ve yakınlaşmaya ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Bütün dünyanın gözlerini üzerimize çevirmiş olduğu bu süreçte bizler bir olmalıyız, beraber olmalıyız. Bu Kurban Bayramımızda inşallah birliğimize, beraberliğimize vesile olsun diyorum. Sağlık, huzur getirsin, dua edelim. Bu mübarek günlerde yapılan dualar, dün hacılarımız Arafat'taydı biliyorsunuz. Bugün onlar da bayram yapıyorlar. O dualara katılsın dualarımız inşallah diyorum ve bütün memleketimize, İslam alemine birlik, kardeşlik diliyorum.